Herkese merhaba, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Kalktık, kalktığımızda yine kar yağıyordu. Rüzgar benden bayağı sonra kalktı. Yani bayağı geç kalktı. Sonra kalktık, bir şeyler yedik.
Anne ben de bir şey yapmış.
Baktım kar yağmaya devam ediyor. Şu an azaldı ama yerlerde kar var. Rüzgarı da hazırladım. Şimdi çıkacağız. Oğlum biraz karla oynasın. Kardan adam yapmak istiyordu. Dedim ki o oynasın. Ee, eşim de ben gelmeye yemeği hazır etme dedi. Biraz dışarı çıkarız dedi. Sonra gelince yaparsın bir şeyler dedi. Ben de bilmiyorum ne yapacağım ama çok da yemeği önemsemiyorum açıkçası.
Çok uğraşıyorsun.
Çıkarayım oğlumu, bayağı bir dışarıda oynasın binanın önünde.
Çok çok çok.
Yapma annem dur. Binanın önünde bayağı bir oynasın. Ondan sonra eve çıkarırız. Evde de biraz oturur. Sonra babası gelir zaten. Çok hevesli benim oğlum.
Ay babamla oynamak istiyorum daha da.
Tamam, baban gelince baban da oynatır seni. Ee, şapkanı getir hadi.
Şakam büyük yerdeydi.
Orada ya.
Hangi şarkımı diydi?
Gözünün önünde annem. Öyle yani. Kalktık, kahvaltı falan yaptık. Hiç iş yapmadım. Sadece mutfağı topladım.
Bu şarkı değil.
Oturdum biraz. Telefonla konuştum. Yine şu vergi muhabbetleri, e, yeni ceza yiyenler videolar vermiş.
Bu şarkı için, bu şarkı için.
Evet annem, diğerini ver. E, yorum yapanlar oldu. İzledim videoyu. Zaten aynı şeyleri söyledim ben de.
Anne.
Ben de en kısa zamanda e, muhasebeciyle görüştüm aslında ama biraz beklemem gerektiğini söyledi muhasebeci bana.
Dara için. Anne bu dara için. Anne bu dara için. Bu dara için.
Ama ben de halledeceğim yani.
Bu dara için.
Merak edenler olursa.
Bu dara için.
Tamam annem bekle. <laughs> Deli ya deli.
Ya sen fil gibi takmışım. Bu fildi. Fil şarkı bu. Bu fil.
Fil şapka mı? Hayır, o da atkısı şapkanın. Bunu da böyle ağzına sarıyoruz. Bu şapkayı mı takalım sana?
Ha bu şarkıyı da.
Tamam, o zaman bu atkıyı çıkar, bu şapkayı böyle bağlarız hem.
Ha.
İki tane atkı olmaz.
Hayır.
Bunu dolayacağız.
Ben bana, bana çıkarıyorum. Bana
Tamam dur, takacağım ben birazdan. Videoyu kapatınca takayım. Öyle yani. Hadi bir görüşürüz de ben kardan adam yapmaya gidiyorum de de kapatalım.
Ben adamı yapmaya gidiyorum. Bu da bu da için.
Gel ama videonun karşısına geç. Tamam gel.
Bu fil olmadı. Ben artık giymedim.
Tamam takarım ben.
Artık
Hadi söyle, ben kardan adam yapmaya gidiyorum de.
ben adam yapmaya gidiyorum. Görüşürüz.
Yaşasın da bugün oynayabileceğim karla de.
Aynı gideceğim yaşasın.
<laughs> O zaman görüşürüz aşağıda. Evden çıktık, asansördeyiz. Eldivenini unutmuşuz Rüzgar'ın. Geri eve girdik, eldivenlerimizi aldık. İki tane eldiven aldım yanıma. Biri şöyle kar eldiveni. Elini iyi olmazsa aşağıda giydiririm.
Hadi hadi.
Annem şimdi giydiremem tek elimle. Oğlum çok yakışıklı oldu ya.
Benim diğer ben.
Sen giyemezsin ama neyse, tut elinde. Gel koş koş koş.
<laughs> Yavaş. <laughs> İlla o kapıyı rüzgar açacak. O kilidine basacak. Sonra biz çekip açacağız. Annem elini sürme. Dur eldiveni takalım öyle. Eldiveni takalım öyle. Gel yürü yürü. Binanın arkasına geldik ama pek fazla kar yok. Ee, sadece şu yüksek yerlerde var. Elindeki eldiveni de çıkardı. Bir tane daha eldiven almıştım. O da yere düştü, ıslandı. Bakalım eldivensiz oynuyor. Elleri donacak birazdan. Sonra uyuşacak ama dinlemiyor.
Ha.
<laughs>
Olmadı. Bir aydan da da olmadı.
Kimse de yok annem ya.
Bir aydan da da olmadı.
Benim elim bile üşüdü.
Beni düşürmedi.
Üşümedi mi hiç?
Düşürmedi. Hadi. Yaşa, böyle işte anne.
Aferin benim oğluma.
Zaten böyle atılır.
Öyle mi atılır karlar?
Ha. Toplayıp da atılır.
Hadi bir hopla da at o zaman. Aferin.
Böyle de atılır derler. Hmm.
Al kuzum benim.
Düşürmeyeceğim sakın.
He?
Sakın düşürmeyeceğim daha.
Anlamıyorum ki seni.
Düşürmeyeceğim sakın. Bugün düşürmeyeceğim sakın.
Tamam, düşürme karları.
Ya.
Kardan adam yapmaya uğraştık. Hiçbir şey yapamadık. Çünkü böyle kar kalıplaşmış, tutmuyor. Böyle minicik bir şey yaptık. En son oğluşumun atkısını da aldık, taktık. Güzel olsun diye. Annem kardan adamın neyi eksik?
Yesi.
Maskesi eksik. Onun maskesi yok.
Benim başımda.
Senin var. Ben ona da maske takayım mı?
Aha.
Onun da maskesi olsun. Dur maske takalım bir de. Benim oğlum çok mutlu oldu ya. Kardan adam yap.
Ama bundan da karım, bundan da karım.
Aynısından yok. Ben başka takarım. Dur annem.
Yemiş.
Bizim kardan adamımızın maskesi de oldu. Burnu da var. Gözleri de çok güzel.
Olmadı bu ye, bu ye bunun.
O taş annem, o hiçbir şey değil. Onu öylesine getirmiştik. Attık. Güzel oldu mu?
Hadi birisi
Hadi yanına geç de bir poz ver bana.
burada durak kere.
Hadi kardan adamın yanında dur da senin fotoğrafını çekeyim onunla. Gel.
Bunu da, şunu bunu da takarım. Bunu da takarım.
Bak bana bir. Kardan adamla dön, bana dön.
Hadi hadi.
Rüzgar. Rüzgar. Hadi bana dön de bir ikinizin fotoğrafını çekeyim. Rüzgar.
Döndü.
Heh, dön bak bana. Bir de gülümse. Gözlerini kapatma.
Zaten
Gözlerini aç da gülümse.
Onlardan da gülüyor.
Evet, o da gülüyor. Sen de çok güzel oldunuz ya.
Böyle gülüyor.
Evet. Evimize gidelim mi artık?
Gitmeyelim.
Ama çok soğuk. Üşüdük.
Birazcık daha oynayalım.
Tamam, çok azıcık daha oyna, sonra evimize gidelim. Şimdi binaya girdik. Ee, eve doğru çıkıyoruz. Rüzgar bana küstü ama annem diyorum saat dört oldu. Yok, küsüyor falan. Dedim camdan bak kardan adama. Bilmiyorum, akşam babası gelmeden biraz daha indiririm binanın önüne.
Bir daha oynamak istiyorum.
Doyamadı ama çok üşüdü.
Bir daha, bir daha oynamak istiyorum.
Tamam, bir daha indireceğim. Ee, eldivenlerini ilk başta yere düşürdük, ıslandı. Diğer kar eldivenleriyle de eldiveni tutamadığı için çıkardı. Elleri çok üşüdü. Eldiveni tekrar giydirsek de şu an elleri dondu ama yine de ısrar ediyor.
Bunu veremem.
Gel. Eldivenleri de attı. Dur. Eşim geldi. Biz de evden çıktık. Arabadayız, şimdi onu bekliyoruz. Ee, döner alacak. Döner yiyeceğiz. Dışarıda işlerimiz var demiştik. İşte ee, evet, Rüzgar'ı önce babaannesine bırakacağız.
Nereye gidecek?
Sonra da kendi annemgile gitmeyi düşünüyorum. Bir annemgile gider gelirim. Öyle. Sizlere de haber vereyim dedim. Eve girdiğimizde hiçbir şey yapmadım. Oturdum. Ayaklarım falan buz tuttu. Ee, biraz ısındım falan derken biraz da rüzgarla oynadık. Ee, camdan kardan adamına baktık aşağı. Öyle zaman geçti. Biraz da evin e, döküntüsünü topladım.
Bak bir şey doğdum başına.
Sonra eşim geldi, zaten hemen çıktık. Öyle, şimdi de eşimi bekliyorum bakalım.
Şurada da var.
Ee, Rüzgarı kayınvalideme bırakmıştık. Oradan da aldık. Şimdi annemgilin eve yani yaklaştık. Eşim bakkala girdi, markete e, su almaya. Çünkü ben hazır su içiyorum. Annemgildekini içmiyorum.
Ben içmiyorum. Ben de içiyorum.
Evet, baba bize su almaya girdi.
Ben istemiyorum su.
Sen ne istiyorsun?
Ben dile gitmek istiyorum.
Tamam. Öyle yani, sizlere de haber vereyim dedim. Aradan bayağı zaman geçti çünkü. Annemgilin eve de çok yakınız zaten. Eşimi bekliyorum arabada. Annemgile geldik, yemeğimizi yedik. Aslında bizim karnımız toktu ama annem işten gelince çorba, makarna falan yapmış. Biz de oturduk. Az da olsa onlarla yedik. Sonra mutfağı topladık. Ee, çayı hazır ettim. Annem çekirdek falan almış. Ee, birkaç gün öncesinden de helva yapmış. Annemin helvası çok güzel olur. Helvadan da koyduk. İşte leblebi, çekirdek. Şimdi ben çayları dolduracağım. Herkes içeride. Şöyle çayları doldurayım.
Bu çaydanlık da akıtıyor. Babamın çayı baya baya demli. Babam öyle içiyor. Rüzgarın içeride <laughs> çenesi hiç susmuyor. Siz tabi duymuyorsunuz ama içeride amcam da var. Daha önce görmüştünüz galiba, benim kendimden iki buçuk yaş büyük amcam var. O burada. Kardeşim, eşim falan içerideler. Babamla annem salondalar. Benim kendimden yani iki buçuk yaş büyük amcam var. Kendimden e, yedi ay büyük teyzem var. Ve kendimden e, bir buçuk yaş küçük bir de teyzem var. Böyle amcam teyzem küçük, ha, büyük teyzem, hani büyük amcam falan da var ama kendimle yaşıt olanlar da var. Çocukken hep arkadaş gibiydik. Çayları da doldurduğuma göre ben bunları tek tek içeri taşıyayım şimdi. Pazar gününden hepinize merhaba. Ee, videonun devamını getiremedim cuma günü. En son annemgilde çay içerken video çektim. Dün de çekemedim maalesef. Kendime izin verdim. Bugün de kalktık, biraz evi topladım. Ee, kahvaltıyı çok geç yaptık. Kardeşim geldi. Kardeşim bizdeydi. Ee, Rüzgar da dün babaannesindeydi. Şimdi eşimle beraber onlar Rüzgar almaya gittiler. Ben de onlar gidince e, dedim ki bir waffle yapayım. Aa, bir yumurtayı bile kıramadım çünkü kabuğu içinde kaldı galiba. Az önce kabuğunu gördüm sanki ama. Hı. Bir dakika. Şu kabuğu hemen alıp geliyorum. Ben de dedim onlar gitmişken evdeki malzemelerle bir waffle yapayım istedim ama çok az yapacağım. iki kişilik falan. Çünkü karnımız tok. Ee, şuna hemen bir yemek kaşığı şeker diyor. Ben şöyle iki tatlı kaşığı kadar atayım şekerini. Zaten e, pankekin hamuruyla aynı hamuru. Sizinle beraber yapmak istedim. Çünkü bazen e, tarif isteyenler oluyor. Tamamdır. Yarım su bardağı süt. Şöyle iki yemek kaşığı sıvı yağ.
Şöyle yarım paket kullanacağım. Çünkü yarım ölçü yapıyorum ben. Bu arada bulaşık makinesi çalışıyor. Umarım e, sesim geliyordur. Gelmiyorsa da kusuruma bakmayın. Akşam da hercai var. E, o başlamadan tüm işleri halledeyim dedim. Tost makinesinde yapacağım ben. Daha önce e, yapmıştık ama o zaman tavada yapmıştım. Tost makinesinde şekilli olduğu için bu sefer de dedim tost makinesinde yapayım. Bir su bardağından bir parmak eksik de un. Yine ben hepsini bir anda dökmeyeyim de undan una değişir. Bu sefer de gözüme çok az geldi ama yapacak bir şey yok. Şey yapabilirim gerçi, biraz daha e, süt döküp çoğaltabilirim. Öyle yapsam mı acaba? Neyse şu unu dökeyim. Koyu gelirse sütle çoğaltırım. En azından biraz daha fazla çıkar çünkü kardeşim de var. Aynen, çok az süt ilave edeyim. Kıvamı bence iyi. Bu arada bunu hemen geliyorum. Şimdi geldim. E, bu MasterChef yağdanlığı galiba işte. Onu aldım. Onun içerisine dolduracağım. Kepçeyle de dökerim ama bununla yapayım. Sizler de görün hem. Şöyle. Şimdi bunun ağzını kapatayım. Ama ondan önce ben bir meyvelerimi hazır edeyim. Onu doğramalıydım. Keşke en başta onu doğrasaydım ama. Dur.
Az bir çileğim vardı. Şuraya alayım. Bir de tabak çıkarayım. Ee, muz da var zannediyordum ama muz kötü olmuş. Eşim de dün onu <laughs> çöpe koymuş. Olan malzemelerle artık kividen bol var. Kiviyle falan yaparım. Tost makinemi taktım. Bu arada benim tost makinemin içi böyle kapkara. Yani ne kadar temizlesem de gitmiyor. Kendisinden kaynaklı. Ee, internette yorumlara baktım. Benim gibi aynı sorunu yaşayanlar varmış. O yüzden yani pis değil. Kendisi böyle. İlk aldığım zamanlarda yoktu ama hemen zamanla oluştu. Bir de bu tost makinesi iki yıllık falan. Yani çok kısa bir sürede kararmalar oldu. İlk bir iki ay içerisinde oldu böyle. Şöyle hafif de burayı yağlayayım ben. İlk defa tost makinesinde yapacağım. Nasıl olacak bakalım. Şöyle. İki tane bile çıkmıyormuş. Çok üzülürüm o zaman. Yeter mi acaba? Tost makinesinin bu arada ayarını da kıstım.
Pişti sayılır ama ben beceremedim galiba. Çok ince oldu. İstediğim gibi olmadı. Keşke internetten biraz tarif açıp baksaydım. Bir de tost makinesinin ayarını iyice kısmışım yanmasın diye. Çok geç pişti. Yeter, yakmanın da bir anlamı yok. Şu kısmı daha iyi ama şimdi ben sıcağıyla çikolatasını süreyim bunun. Ama hamur istediğim gibi olmadı. Çok ince oldu. İnşallah ikincisi iyi olur.
Girl, you got it going on, I'll be there in a heartbeat. Tell me your favorite song, I'll put it on repeat. I could wait for you forever, through the storms or any weather. Yeah, you're like New York in the sunshine. I'm a fool, yeah, I gone love blind. And ooh, yeah, got my heart out and it's covered in gold. Like moonlight over Hollywood, and it's cool, yeah, cause you know it's good, oh baby.
Yük çalıyordu.
Aradan bayağı zaman geçti. E, waffle'ımızı yemiştik. En son halini size çekmeyi unuttum. Zaten e, çok malzeme olmadığı için, yani ben muz var zannediyordum. Eşim dün e, sağlamları yemiş. Kötüleri çöpe atmış. Ben ondan haberim yoktu. O yüzden istediğim gibi olmadı. Son halini göstermeyi de unuttum. Sonra yedik falan. Kardeşim evine gitti. Bak bak spa.
Ya Ye söyledi.
Oğluşum benim banyo yaptı bir de.
Ye, ye söyledi.
Bluetooth hazır dedi. Telefona bağlayabilirsiniz demek istedi.
Cihaz kapanıyor.
Bana ye dedi.
Cihaz kapanıyor dedi annem, duymadın mı?
De kızım.
Ama yapma öyle ikide bir.
Bluetooth hazır.
Ye dedi baba. Ye dedim, sana da göstereyim. Baba, bak böyle diyor.
Cihaz kapanıyor.
Tamam ama onu ikide bir öyle yapmak yok. Şarjı biter.
Şarjını bitirmeyeceğim.
Evet, şarjı biterse bir daha öyle konuşmaz.
Bunu şarj yapacağım.
Sen banyo yaptın mı? Bir anlat bakayım.
Bundan benim şarjım bitirirse bu bana yazdım.
Evet, o sana lazım.
Sana yazdım. Bir bak sen olmuştu. Bana vermemişti acaba.
Allah Allah.
Niye vermedi?
Sabah ben <laughs> kullanmadım ki annem.
Versene. Bana verseydin. Sen
Dışarıda kar yağıyor yine.
buna başlayacağım.
Ha?
Buna başlayacağım.
Hayır.
Şarjı biter.
Evet, şarjı biter.
Ben sana söz vermiştim.
Biz yine dondurmacılık oynuyoruz. Ama Rüzgar'a söyleyemeyeceği kelimelerden söylüyoruz.
Ney babacığım bana neli yaptın? Enginar. Neyliymiş?
Ee, bir daha dondurma iste babası.
Ee, e, ben dondurmam bitti.
Dedi. Gel istiyorsun.
Ee,
Gel.
e, pırasalı olsun.
Neli annem? Neli istiyor?
<laughs>
<laughs> Pırasalı. Bir de bir de greyfurtlu yap.
Pırasalı.
İstemiyor böyle.
Neli?
Neli istemiyor baba?
Neyse tamam greyfurtlu yap. Neli yapıyor bana?
Şimdi geldim, buraya oturdum. Ee, bu arada orkidelerim bayağı çiçek açtı. En son gördüğünüzde dökülmüştü galiba. Şu an gayet iyi. Ee, bugünüm böyle geçti. Hiçbir şey yapmadım. Geç kalktık zaten. Ee, kardeşim geldi. Markete gittik. Ondan sonra yemek yedik. Yemekten sonra oturduk. İşte waffle falan yaptım. Dün deseniz dün ee, Rüzgar'ı kayınvalidemgile götürdüm. Ondan sonra Rüzgar gelmek istemedi. Evimize biz geldik, o orada kaldı. Bugün de akşam babası gitti getirdi. Öyle yani. İki günümüz bu şekilde geçti. Cuma günü videoyu bayağı çektim ama devam ettiremedim.
Ondan sonra da e, dün devamını getireyim dedim. Nasip olmadı. Bugün de akşam üzeri dedim e, videoyu paylaşayım. Bu kadar fazla da ara vermek istemedim. O yüzden sadece waffle yaparken çektim. Şimdi de e, videomu burada kapatmak istiyorum. Rüzgar'ın uykusu geldi. Babaannesiyle de bayağı yorulmuş herhalde. Burada da yorduk bayağı. Birazdan onu uyuturum. E, eşim içeride Türk kahvesi yapıyor. Türk kahvesi içeceğiz. Ondan sonra eşim de yatar, Rüzgar'ı da yatırırım. Kendim otururum biraz, videoyu falan düzenlerim derken e, akşamdan da genelde evin döküntüsünü toplamaya çalışıyorum. Sabaha kalktığımda toplu dursun diye. E, yarın Allah'tan bir mani çıkmazsa temizlik günü ilan etmeyi düşünüyorum. Çünkü hafta sonu adam akıllı hiçbir iş yapmadım. Bugün evi süpürdüm ama yine de yüzeysel oldu. Yarın bakalım, e, düşündüğüm gibi giderse evi falan bir temizlemeyi düşünüyorum. Öyle, e, sizlere de burada veda etmek istiyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.